Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Sıla Türkoğlu'dan müthiş fotoğraflarımız geldi. Sıla Türkoğlu'nun en son görüntüleriyle yine göz kamaştırıyor. Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkese şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlerle de sunmaktayım. Neler yaşanıyor Sıla Türkoğlu'nun en güzel fotoğrafları sizlerle de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Sıla Türkoğlu'nun mühteşem en son görüntülerini sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şu fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Thank uh you. -huh.